Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolierung Avrupa Ekspresi sunar.
Ludwigshafen Karl Bosch Lisesi laboratuvarında patlama. Almanya'da özel okullar ailelerden destek bekliyor. Şark Ekspresi Stuttgart son durakta. Linzer Gasse Festivali'ne Ossi imzası. Antika otomobil tutkunları Almanya'da buluşuyor. Yukarı Avusturya Sosyal İşler Bakanı Josef Aker'den Avrupa Ekspres'e özel açıklamalar. Hochstädt Türk Spor sezonu mangal keyfiyle açtı. Yukarı Avusturya Özel'de bu hafta yer alan Riva Restoran ve Kerimoğlu Yapı, İPA Market ve Pegatrans'ın başarı öyküsü Avrupa Ekspres'te. Kolay ev sahibi olmanın yolları ve kolay kredi imkanları Deva Altın Öğütler bölümüyle Avrupa Ekspres'te. Hepsi ve daha fazlası bu cumartesi sabahı Avrupa Ekspres'te.